Sabah saatlerinde meydana geldi. Murat Başkonak isimli bir kişi aracıyla M H P Genel Merkezi'nin önüne geldi ve aracıyla Genel Başkan'ın da kullandığı otopark girişine, e, garajının girişine aracını park etmeye çalıştı. Güvenlik görevlileri kendisi engel oldu. Ardından da bulunduğumuz noktaya geldi arabasıyla ve buradan genel merkeze girmeye çalıştı. Şu an kameraman arkadaşım Emre Uysal lastik izlerini sizlere gösteriyor. Hemen ileride genel merkezin önünde abideler var. O abide, abidelere de arabasıyla çarptı. Murat Başkonak şu an abidelerin önündeki zincirlerin, e, bariyerlerin kırıldığını görebiliyoruz. Ayrıca yine aydınlatma ışıkları da arabanın çarpmasıyla kırılmış durumda. Burada basın mensupları da kamp kurmuş diyebiliriz. Bu saldırıyı ilgiyle izliyorlar. Şu an dediğimiz gibi aracın geçtiği yerdeyiz. Tam yerleri göstermek istiyorum sizlere. Lastik izleri var şu an burada. Oldukça hızlı buraya girmeye çalıştı Murat Başkonak. Amacı genel merkeze girmekti. Ancak burada abideleri çarptı. Hemen ekranlarınıza getirecek kameraman arkadaşım. Aydınlatma ışıkları kırılmış tamamen. Abidelerin etrafındaki zincirlerle oluşturulan bariyerlerde hasar görmüş ve kopmuş durumda. Buraya çarptıktan sonra hemen müdahale edildi Murat Başkonak. Polisler ve genel merkezin güvenlik görevlileri kendisine müdahale etti ve araç önce güvenli bir noktaya çekildi. Hemen genel merkezin karşısındaki otoparka çekildi ve orada polisler bomba araması gerçekleştirmeye başladı. Köpeklerle gerçekleştirildi bu arama ancak şu ana kadar bir bomba tespit edilmedi. Zanlı karakola götürüldü. Saldırının gerçekleştiği anda genel başkan ve yardımcıları buradaydı. Kendilerinin bugün Konya'da bir mitingleri vardı. O miting için yola çıkacaklardı. Bu saldırıdan sonra ancak genel başkan yola çıkabildi ve genel başkan yardımcısı Semih Yalçın'dan aldığımız bilgilere göre de genel merkezi güvenlik önlemleri arttırıldı. Dediğimiz gibi araçta daha sonra bomba araması yapıldı. Şu anda da araç karakolda ve sorgusu devam ediyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz şimdi tekrar İstanbul'da.